Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün hesap çekilişi yapıyorum. Şöyle karakterlerini göstereyim. Komik bir şekilde söyleyeyim. Brock, Barley, Tick, Nita, Bok, Siko, Pipi, Penny, Dynamic, Dynamic, B, Jessic, Daryl, Popo, Carl, Jackie, yanlışlıkla çıktı lan. Colt, Bıllık, Roka, El Promo, Shelly. Şöyle arkadaşlar ben bir ile bir yer atayım. Arkadaşlar hatta atmadan önce şu hesabı kanalımız 100 abone olunca ve bu videoya 10 like gelirse şu Leon'un hesabı da çekiliş yapacağım. Bu arada bu Leon'un skin'i de var. Seri Leon skin'i var. Bu karakterleri de göstereyim ben size. Şöyle. Biraz az karakteri var ama güzel bir hesap. Oranları bayağı yüksek. Bu arada bu hesabın oranları da güzel. Göstereyim hemen. Şu mega kutudan başlayalım. 1083 oranı var. Gizemli Savaşçı 2681. Desen Savaşçı 5878. Güç işte bu kadar. Bir elde atayım. Ve videomuzu sonlandıralım. Bu tarz çekiliş videoları gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar PUBG Mobile videoları gelsin mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hangisi gelsin diye düşünüyorum. Ben de sizin fikrinizi almak istedim. Kutu kıralım yavaştan. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Bu arada şurada bir Brock var. Aha bıllık. Sandy varmış lan. Oğlum, bu Sandy akılsız Sandy. Al lan bul, alsana şu kedi. Bu bul da salak. Bir dakika. Bir dakika lan. O ulti bana gelmedi. İyi ki de. Şurada Max vardı galiba. Orada biri yokmuş, tamam. Of canım fena az. O Max'in de canı az. Ben bir dalayım mı acaba? Oo. Neyse üçüncü olduk.
Arkadaşlar siz bu hesabı dediğim gibi kasarsınız, edersiniz. Zaten çok yaklaşık 6000 kupaya kasarsınız işte bayağı bir. Bu karakterler yok bu arada, göstereyim. Bir destanslar, gizemler, efsaneviler yok. Ama efsanevili hesap çekilişleri mutlaka gelecek. Böyle destansılı, gizemlili hesap çekilişleri mutlaka gelecek arkadaşlar. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.